Önemli bir telefon bekliyorsunuz galiba. Ali Haydar Hocam.
Efendim?
Önemli diyorum, bir telefon bekliyorsunuz galiba. Pek bir dalmışsınız.
He, birinden telefon bekleyirem. Ama diyesen aramayacak.
Aa, ghostlamış sizi. Ay çok terbiyesizlik bu ya.
Ne yapıp?
Ghostlamış hocam. Böyle bir anda ortadan kayboldu değil mi hocam?
Sayılır.
Ya öyle oluyor. Böyle biri bir anda ortadan kayboluyorsa, apar topar aramayı sormayı kesiyorsa buna ghostlamak diyorlar. Ay hocam, siz o yüzden mi çikolatalı kek istediniz? Ya ben de üzülünce hep tatlı yerim. Hiç belli olmuyor halimden. Çay vereyim mi? Çok güzel oluyor kekle.
Ver görüm. Ama açık olsun.
Ha şöyle. Yüzünüz gülsün hocam. Öyle çatmışsınız kaşlarınızı. Yakışmıyor size.
Kaşlarımı mı çatmışam, ferginde değilim. Sen işe yeni mi başlamışsın?
2 hafta oluyor. Biz tabii hocalarımızı biliyoruz. Mine ben bu arada. Bu da çayınız açık.
Sağ ol Mine.
Afiyet olsun hocam. Ay şeyi unuttum. Çatalı unuttum, hemen getiriyorum. Getirdim. Buyurun.
Mine.
Mine.